Bugün hayatta başarılı olmamız için çok önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Bazen etrafımızı doğru insanlarla çevrelemenin gerekli öneminin farkına varmayız veya varmayı unuturuz. Arkadaşlığınızı hak etmeyenlere, özellikle de sizi aşağı çeken ve bir kişi olarak gelişmenize yardımcı olmayan insanlara harcayacak çok fazla zamanınız yok. Etrafımızdaki insanların ortalaması haline gelme eğiliminde olduğumuzu unutmayın. Bu nedenle arkadaşlıklarımızı akıllıca seçmemiz çok önemlidir. Cica'nın bir zamanlar söylediği gibi sizi geliştirmesi muhtemel insanlarla ilişki kurun. O yüzden bu videoda size bir hikaye anlatacağım. Hadi başlayalım. Gençken çevremi ne tür insanlarla çevrelediğimi hiç düşünmezdim. Herkesin temelde iyi olduğunu ve çoğu insanın bana saygı ve nezaketle davranacağını varsayıyordum. Ancak yaşlandıkça ve dünyayı daha fazla deneyimledikçe kaçınmam gereken bazı insan türlerinin olduğunu fark etmeye başladım. Bilge ve deneyimli bir kişi olan akıl hocam beni bu konuda eğitmeyi kendine görev edindi. Olumsuz davranışları ve özellikleri sağlığıma zarar verme potansiyeli olan bazı kişilerin bulunduğunu bana açıkladı. Akıl hocam bana yanındayken dikkatli olmam gereken insan türlerinin bir listesini verdi. Her türün başa çıkmayı zorlaştıran kendine özgü özellikleri vardı. İlk başta bu kişilerden uzak durmanın gerekliliği konusunda şüphelerim vardı. Birinin davranışının beni bu kadar nasıl etkileyebileceğini anlayamıyordum. Ancak akıl hocamın her türü ayrıntılı olarak açıklamasını dinledikçe bunlardan neden kaçınılması gerektiğini anlamaya başladım. Mesela kıskanç kişiler başarılarıma kızıp beni aşağılamaya çalışır, dedikodu yapanlar ise hakkımda dedikoduları başkalarına yayarlardı. Açgözlü bireyler her zaman kendi çıkarlarını benimkinden önde tutuyorlardı ve öfkeli bireyler de hayal kırıklıklarını benden çıkarıyorlardı. Akıl hocamdan öğrenmeye devam ettikçe bu bireylerle başa çıkmanın sadece zor olmadığını fark ettim. Aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığıma uzun vadeli zararlar da verebilirler. Örneğin zehirli bireyler enerjimi tüketebilir ve kendimi sürekli tükenmiş ve bitkin hissetmeme neden olabilir. Agresif bireyler kendimi güvensiz hissetmeme neden olabilirken, kronik şikayetçiler beni kendi olumsuzluk döngülerine sürükleyebiliyor. Ancak bu kişileri tespit etmeyi ve onlardan kaçınmayı öğrendikçe empatinin önemini de anlamaya başladım. Bazı bireylerin kabul edilemez bulabileceğimiz davranışlar sergilediği doğru olsa da herkesin kendi hikayesi ve mücadelesi olduğunu unutmamak önemlidir. En kötü bireyler gibi görünenler bile davranışlarını olumsuz yönde şekillendiren deneyimler yaşamış olabilirler. Empati ve anlayış göstererek onların daha iyi bireyler olmalarına ve hatta belki de davranışlarını değiştirmelerine yardımcı olabiliriz. Sonuç olarak kaçınmamız gereken kişi türlerinin farkında olmak önemli olsa da herkesin empatimizi ve anlayışımızı hak ettiğini hatırlamak da aynı derecede önemlidir. Birinin neler yaşadığını bilmiyor olabiliriz ama ona nezaket ve şefkat göstererek daha iyi bireyler olmalarına ve onlarla ilişkimizi geliştirmelerine yardımcı olabiliriz.
Kendimizi olumlu ve destekleyici insanlarla çevreleyerek kendimiz ve çevremizdekiler için daha mutlu ve sağlıklı bir ortam yaratabiliriz. Çevrenizdeki beş kişinin ortalaması olduğunuz söylenir. Arkadaşlarınızı akıllıca seçmeniz çok önemlidir. Genç bir adam olarak bu dünyada var olan farklı insan türleri hakkında çok az bilgim vardı. Neden bazı insanlarla geçinmenin diğerlerine göre daha kolay olduğunu anlamadım. Ancak yaşım ilerledikçe kaçınmam gereken insan türlerini benimle paylaşan yaşlı, bilge bir bilgeden öğrenme ayrıcalığına sahip oldum. Bahsettiği ilk kişilik tipi kıskançlıktı. Başkalarının başarılı olduğunu veya kendilerinden daha fazlasına sahip olduğunu görmeye dayanamayanlar onlardır. Sizi aşağı çekmek ve onları aşmamanızı sağlamak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecekler. Kişinin büyümesi ve mutluluğu açısından çok yıkıcı ve zehirli olabilirler. Sırada dedikoducu vardı. Başkalarının sefaletinden beslenirler ve sırları paylaşmayı severler. Sözleri zehirli olabilir ve birinin itibarını zedelemekten çekinmezler. Bu tür kişilere dikkatle yaklaşılmalı ve asla güvenilmemelidir. Açgözlülük, bilgenin beni uyardığı başka bir karakter özelliğidir. Açgözlü insanlar yalnızca sizden elde edebilecekleri şeylerle ilgilenirler. Hiçbir zaman sahip olduklarıyla yetinmezler ve daima daha fazlasını isterler. Bu doyumsuz iştah manipülasyona ve kontrole yol açabilir. Kızgınları fark etmek kolaydır ve bunu fark ettiğinizde onlardan uzak durmak en iyisidir. Dünyaya karşı kin besliyorlar ve hayal kırıklıklarını ulaşabilecekleri herkesten çıkarıyorlar. Her an patlayabilecekleri için etraflarında olmak tehlikeli olabilir. Egoist bireyler dikkat edilmesi gereken başka bir insan türüdür. Kendilerinin başkalarından üstün olduğuna inanırlar ve kanunların üstünde olduklarını düşünürler. Kibirli ve kaba olabilirler ve ben merkezci tavırlarıyla başa çıkmak zor olabilir. Zehirli bireyler tehlikelidir çünkü onlar usta manipülatörlerdir. Kaos ve dramadan beslenirler ve başkalarının kendileri hakkında kötü hissetmelerini sağlama konusunda başarılı olurlar. Savunmasızlığı hissettiklerinde üzerine atlarlar ve hayatınızı emebilirler. Agresif bireyler çabuk öfkelenir ve şiddete başvururlar. Dürtüseldirler ve öz kontrolden yoksundurlar. Bu da onları öngörülemez ve tehlikeli kılar. Onlardan güvenli bir mesafeyi korumak önemlidir. Sürekli eleştiren kişiler titiz davranır ve yaptığınız her şeyi seçerler. Her şeyde kusur bulurlar ve sert eleştirilerde bulunabilirler. Etrafta olmak moral bozucu ve stresli olabilir. Manipülatif bireyler istediklerini elde etmek için suçluluk duygusunu ve duygusal şantajı kullanırlar. Onlar kurbanı oynama konusunda uzmandırlar ve sizi kötü adam gibi gösterecek şekilde işleri tersine çevirebilirler. Bu kişilerle uğraşırken dikkatli olun çünkü durumları kendi lehlerine çevirebilirler. Son olarak kronik şikayetçiler enerji vampirleridir. Ruhunuzu tüketirler ve kendinizi bitkin ve yorgun hissetmenize neden olurlar. Hiçbir şey onları tatmin etmiyor gibi görünüyor ve sürekli sızlanacak bir şeyler buluyorlar. Bu kişilerden uzak durmak ruh sağlığınızı korumanın anahtarıdır.
Tüm bu insanlardan kaçınmak göz korkutucu görünse de mümkündür. Unutmayın, etrafınızdaki beş kişinin ortalamasısınız, bu yüzden akıllıca seçim yapın ve kendinizi pozitiflikle kuşatın. Eksikliklerine bakılmaksızın herkese empati gösterin, ancak aynı zamanda kendinizi zararlı etkilerden korumayı da unutmayın. Empati, istismara tolerans göstermek anlamına gelmez. Bundan daha iyisini hak ediyorsun. Bilge yaşlı bilgemin tavsiyelerine uyarak bu istenmeyen kişiliklerden uzak durmayı başardım ve bunun sayesinde hayatım daha da zenginleşti. Etrafımı olumlu insanlarla çevrelemek bana mutluluk ve doyum getirdi ve şimdi bu değerli dersi başkalarına aktarmayı umuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu içerik hayatınıza değdiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Stoacı olun, iç huzur bulun. Görüşmek üzere.